Doğru.
Sağ şerit yapalım. Tamam. Sağ şerit. Güzel. Tamam. Böyle devam. Çünkü gene ortada olacağız böyle. Buraya girdik ya, yine biz ortada devam etmiş oluyoruz aslında. Yani şu soldan kurtulmuş oldunuz.
Nereden gideyim?
Tamam. Orta şeride girebiliyorsanız girin. Evet, güzel. Debriyaj fren iki. Yavaş, biraz yavaş, yavaş, yavaş.
Müthiş makas attı baba.
Yavaş.
Harbi mi?
Ağır. Duracak ki araba.
Duracak mı gidecek mi anlamıyorum ki.
Duracak. O yüzden biri al. Biri al. Evet. Tamam. Sen biri alırken aradaki mesafe açıldı, iyi oldu. Problem yok şu anda.
Sen girme şimdi araya da. Bak bak bak.
Girsin. Problem yok. <laughs> Girebilir. Bak bu da yavaşla girsin. Şimdi önemli olan trafikte şu. Diğer araçların ne yaptığını anlıyorsan sorun yok.
Tahmin ettim.
Girmek mi istiyor? Biraz yavaşlarsın girer. İleri gitmeyelim. Şu ışıklar çok güzel olmuş.
Evet.
A- Afganistan gibi aynı.
Bunların aynısından İzmir'de var. Ama şey güzel yani
Evet.
Bir de bana bir yardım edin.
hem aşağıda hem yukarıda olması güzel.
Dikkat çekiyor.
Evet. Şöyle yani en azından direği görüyorsunuz. Işığı görmeyen direği görür. O açıdan güzel.
Bir şey diyeceğim.